Söz Taraftar'da programından herkese merhaba sevgili izleyenler. Fenerbahçe'mizin deplasmanda Konyaspor'la oynayacağı karşılaşma öncesinde Kadıköy'de sizler için taraftarlarımızın görüşlerini ve skor tahminlerini alacağız. Fenerbahçe'miz Konyaspor'la karşılaşacak. Sizce maçın skoru ne olur?
iki bir olur.
Kimlerden gol bekliyorsunuz?
Ee, Arda Güler ikinci yarıdan sonra girip atarsa ondan bir gol bekliyorum. Bir de Valencia'dan bekliyorum.
Üzerinizde de Fenerbahçe tişörtünüz var. Kadıköy'de sizi yakaladık. Ee, günlük hayatınızda da bol bol giyiyor musunuz? Fenerbahçe'den ayrılamıyorsunuz.
Yok, ayrılamıyoruz. Yani çok seviyorum. Ya inşallah da Konya maçınızda yeneriz.
Bu sezondan peki bir beklentiniz var mı?
Bu beklentim bu sezonda çok farklı. Geçen seneye göre inşallah daha farklı sonuçlar elde edip şampiyonluğu istiyoruz.
Fenerbahçe'miz Konyaspor'la karşılaşacak deplasmanda. Sizce maçın skoru ne olur?
iki sıfır olur. Golleri e, King oynarsa bir tane atar. Valencia zaten e, kesinlikle atacak. Emre Mor'da da bekliyorum.
Yeni transferlerimizden bahsetmişken ne, nasıl buluyorsunuz yeni transferlerimizi ve yeni teknik direktörümüzle birlikte?
Yani şöyle söyleyeyim, Zico'dan sonra e, yabancı olsun, Türk olsun e, kesinlikle en isabetli ve Fenerbahçe'nin taraftarının e, beklediği en hırçın teknik direktör oldu. Bu sene e, transferlerimize gelince de üstün derece hoş ve güzel bir transfer yaptık. Allah'ın izniyle şampiyon olacağız. Fenerbahçe bu sene dediğimiz sene bu sene olacak. Tüm taraftarları Kadıköy, İstanbul, Türkiye'nin, dünyanın her yerinde şampiyonluğu kutlamaya davet ediyorum şimdiden. Ben çünkü e, kesinlikle transferlerden memnunum ve bekliyorum bunu. Başarılar dileyeceğim Fenerbahçe'ye.
Size de skor tahmini sormak isterim. Konyaspor'la karşılaşacağız. Sizce maçın skoru ne olur?
Bence iki sıfır biter.
Kimlerden gol bekliyorsunuz?
Valencia ve Valencia'dan bekliyorum. Devamını düşünemiyorum şu an. <laughs> Bilemedim.
Valencia zaten her maçta gol atıyor. Yine ondan bekliyorsunuz.
Evet.
Fenerbahçe'miz Konyaspor'la karşılaşacak. Sizce maçın skoru ne olur? Tahminlerinizi alabilir miyim?
Ben e, ilk yarı bir, ikinci yarı bir gol, diğeri iki sıfırla biteriz, alırız diyorum maçı.
Kimlerden gol bekliyorsunuz?
Valencia e, ikinci gol sürpriz bir kişilikten olabilir yani, futbolcudan olabilir.
Peki bu sezonda sizce nasıl bir sezon bekliyor Fenerbahçe'yi?
Esas e, anlatmak istediklerim oydu. Ben yani Fenerbahçe'yi dört dört iki oynayan, kanatlarla, varyasyonlu sistemle şey oynayan bir takım. Ama aynı zamanda da iki tane santraforun çok güçlü olmasını bekliyorum.
Fenerbahçe'miz Konyaspor'la karşılaşacak. Sizce maçın skoru ne olur?
Fenerbahçe Konyaspor maçı eee iki sıfır Fenerbahçe alır.
Fenerbahçe'miz Konyaspor'la karşılaşacak. Sizce maç kaç kaç biter?
Bence üç sıfır rahat bir galibiyet olur bizim için.
Peki yeni transferlerimiz ve teknik direktörümüz hakkında ne düşünüyorsunuz? Memnun musunuz transferlerden?
Evet, son zamanlarda güzel gidiyor maçlar, galibiyetler alınıyor. Umarım güzel şeyler görürüz.
Fenerbahçe'miz bu hafta Konyaspor'la karşılaşacak. Sizce maçın skoru ne olur?
Bence Fenerbahçe üç bir alacak ve e, büyük bir performansla başladık lige. İlk maçımız biraz kötü gitti ama ben Konyaspor maçından da diğer maçlarda olduğu gibi ümitliyim. Bence e, Valencia iki tane atacak, bir tane de Serdar Dursun atacak düşünüyorum.
Peki yeni sezondan beklentiniz nedir? Bu sezon şampiyon olacak mıyız?
İnşallah. İnşallah o sene bu sene diyorum. Geçtiğimiz sezonlarda biraz burukluk oldu kalbimizde ama her sene ümitliyim ben ya.
Fenerbahçe'miz bu hafta Konyaspor'la karşılaşacak. Sizce maçın skoru ne olur?
İnşallah iki sıfır yeneriz. Ee, beklentim e, yeni transferlerden. Ee, Fenerbahçe yine e, Alioski'nin bir gol atacağını düşünüyorum.
Dediğiniz gibi yeni transferlerimizden beklenti büyük.
Evet.
Yeni sezonda onlarla birlikte memnun musunuz? Aynı zamanda yeni teknik direktörümüz de var.
Evet. Yani özellikle e, Jesus'la beraber takım daha organize oynamaya başladı. Ee, biraz defanstaki problemleri çözersek inşallah takımımız daha iyi olacak. Ee, artık Pedro'nun da iyileşmesi lazım. Onu da bekliyoruz inşallah. Takımımız bundan sonra gerek içeride gerek dışarıda daha başarılı olacağına inanıyorum.
Fenerbahçe'miz bu hafta Konyaspor'la karşılaşacak. Sizce maçın skoru ne olur?
üç bir Fenerbahçe alır.
Kimlerden gol bekliyorsunuz?
Berisha'dan bekliyorum. Serdar Dursun. Bir de Valencia'dan.
Yeni sezonda sizce Fenerbahçe'yi nasıl bir sezon bekliyor?
Bence çok iyi bir sezon. Şu an çok iyi gidiyoruz. Bu hafta kazandık belki. Ondan sonra Avusturya Viyen'i de yendik. Şu an her şey çok iyi gidiyor. Yani istediğimiz gibi gidiyor. İnşallah bu sene şampiyon oluruz.
Fenerbahçe'miz Konyaspor'la karşılaşacak. Sizce maçın skoru ne olur?
E, Bence üç bir yeneriz.
Golleri kimlerden bekliyorsunuz?
Arda Güler'den bir gol gelir. İki tane de Enner Valencia'dan gelir.
Fenerbahçe'miz Konyaspor'la karşılaşacak. Sizce maçın skoru ne olur?
iki sıfır Fenerbahçe yener ve Arda atar. Oynasın yani. Oynasın atsın.
Genç yıldızımız Arda Güler favoriniz diyebilir miyiz?
Tabii ki. Seviyoruz.
Bu sezon sizce Fenerbahçe'yi nasıl bir sezon bekliyor?
Vallahi güzel başladık. Güzel de gitsin yani. Olalım artık şampiyon.
Merhabalar, Fenerbahçe'miz bu hafta Konyaspor'la karşılaşacak. Sizce maçın skoru ne olur?
Ee, bence üç bir Fenerbahçe'miz alır. Ben bir gol Valencia'ya veriyorum. Ee, bir gol Serdar Dursun'a veriyorum. Ee, bir gol de içimden Emre Mor şeklinde geçiyor.
Teşekkür ederim. Sizin tahminlerinizi alabilir miyim?
Bence dört iki biter. Ee, iki tane Valencia atar. Vallahi gerisini tahmin edemiyorum ama dört iki biter bence. Fener.
Bol gollü bir galibiyet bekliyorsunuz.
üç iki biter bence. Ee, golleri Arda Güler son dakikada girip yine bir tane gol atabilir. Onun dışında Valencia'dan bir gol, bir de Serdar Dursun'dan bekliyorum.
Sizin tahmininizi alabilir miyim?
Ben onlar kadar gol beklemiyorum. Bence iki bir bitecek. Fener alacak.
Fener her türlü alacak bu maçı. Peki yeni sezonda nasıl bir sezon bekliyor sizce Fenerbahçe'yi? Tahmininizi, düşüncelerinizi al- alabilir miyim?
Ee, ben artık şampiyonluk bekliyorum yani. Hatta beklemiyorum. Hani istiyorum, sabırsızlanıyorum. Umarım hani hepimizin istediği gibi bir sezon geçer. Ee, bütün sezon stat'tayız. Bu sene kombinemizi de aldık. Ee, umarım gönlümüzün istediği gibi bir sezon geçer.
İnşallah. Siz ne düşünüyorsunuz?
Bence de umarım artık şampiyon olur yani. Uzun süredir bekliyoruz bunu.
Ya ben bence bu sene şampiyonu alacağımıza eminim ya.
En büyük Fener.
En büyük Fener.
Şampiyon Fener.
Fenerbahçe'miz bu hafta Konyaspor'a konuk olacak. Sizce maçın skoru ne olur?
Üç bir.
Kimlerden gol bekliyorsunuz?
Valencia, Lincoln, Rossi.
Takımımız Konyaspor'la karşılaşacak. Sen de çubuklu formanlısın. Sence maçın skoru ne olur?
Üç bir bence. İki tane Valencia ve bir tane ya Rossi ya da Arda Güler.
Evet sevgili izleyenler, Söz Taraftar'da programının sonuna geldik. Fenerbahçe'mizin deplasmanda Konyaspor'la oynayacağı karşılaşma öncesi her hafta olduğu gibi bu hafta da Kadıköy'de sizler için taraftarlarımızın görüşlerini ve skor tahminlerini aldık. Yeniden görüşünceye dek hoşça kalın.